Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yeni bir tarifim var. 10 dakikada pratik pişi tarifi. Hemen aniden bir misafiriniz geldiğinde hemen 10 dakikada pişirip misafirlerinize sunacak bir tarif. Umarım sizler de severek yaparsınız. Çünkü bu pişi tarifim çok güzel. İç malzemesi çok zengin. Bunu denemeniz lazım. Umarım denersiniz. Yorumlarda da fikirlerinizi söylersiniz. Hadi şimdi malzemelerimize geçelim. Burada bir bardak sütümüz var. Burada çökeleğimiz var, tuzlu bir kase. Bir kasede kaşar peynirimiz var. Bir tatlı kaşığı pul biberimiz var. Bir tane yumurtamız var. Şurada bir tatlı kaşığı susamımız var. Bir paket kabartma tozumuz var. Bir tatlı kaşığından az tuzumuz var. Çünkü bu peynirim tuzlu olduğu için. Burada da bahçemden kurutulmuş maydanozum var. İsterseniz sizler maydanoz koymayabilirsiniz ya da taze maydanoz koyabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim çünkü buna çok güzel yakışıyor. Sizlere de denemenizi tavsiye ederim. 3 bardak da unumuz var. Şimdi sıvılarımızı alarak hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Sütümüzü koyduk. Yumurtamızı bir güzel çırpalım içinde. Susamımızı ilave edelim. Pul biberimizi ilave edelim. Kaşarımızı alalım. Gerçekten pul biber ne alaka demeyin. O kadar güzel oluyor ki anlatamam size. Bunun için denemeniz lazım. O zaman fikirlerinizi de öğrenmek isterim gerçekten. Çok merak ediyorum sizlerin fikirlerini. Evet. Bu maydanozumu şöyle elime alıp şöyle bir üfelemek istedim. Tuzumuzu da ilave edelim. En son kabartma tozumuzu koyacağım. Unumuzun üzerine. Bunları güzel bir karıştıralım. Unumuzu kontrolle ekleyelim. Ve yoğurmaya başlayalım. Evet sevgili izleyenlerim, ben kameramı kapattım. Hamurumu bir güzel yoğurdum. Burada da bir yemek kaşığı unumuz arttı. Şimdi ben bunu 5 dakika dinlendirip yağsını tavamı hazırlayana kadar dinlensin. Ondan sonra açmaya geçelim. Evet sevgili izleyenlerim, benim hamurum dinlendi. Şimdi şöyle Kenara alalım. Unumuzdan serpelim. Şöyle yuvarlak bir hale alsın. Biraz üzerine un sepelim. Açmaya başlayalım. Evet, şöyle bir tabağımıza alalım. Şöyle tabağımıza yerleştirelim. Ocağımızın yanına götürmek için gel git olmasın diye şu şekilde pişirmeye gidelim. Evet sevgili izleyenlerim, benim yağım ısındı. Pişilerimi şöyle atayım. Bol yağın içerisinde kızartalım pişilerimizi.
Gördüğünüz gibi çok da güzel kızardılar. Artık ben bunları alayım. Altına da peçete serdim. Yağlarını çeksin diye. Tekrar pişilerimizi koyalım. Kızartmaya devam edeyim ben. Evet sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi ben ikinci pişilerim de piştiler. Onları da alayım. Harika oldular, harika. Tam 5 çayına aniden gelen misafirlerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tadı da muhteşem. Gerçekten deneyin. Bana hak vereceksiniz. Çünkü ben sevmediğim şeyi sevgili izleyenlerimden asla paylaşmam. O yüzden de bana güvenebilirsiniz. Şimdi sunum aşamasına geçelim. Sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi benim pişilerim pişti. Şöyle sizlere de göstermek istedim, bakın. Şöyle içinde bir göstereyim. Bakar mısınız? İçinde hiç hamurlaşma yok. Tadı da muhteşem. Umarım sizler de severek ve beğenerek yaparsınız. Eğer yaparsanız, tadını beğenirseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. Görüşürüz.